Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümde mutfak işlerine yeni başlayanlara bir kurtarıcı olacak güzel bir pasta tarifimiz var. Acemi pastası. Önce malzemelerimizi öğrenelim, sonra birlikte yapımına geçelim. 1 litre süt, 1,5 su bardağı toz şeker, 2 çorba kaşığı buğday nişastası, 3 çorba kaşığı un, 2 çorba kaşığı kakao, 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya, 1 adet yumurta, 8 adet kuru kayısı ve 1 paket bebek bisküvisi yaklaşık 200 gram. Malzeme listesinden sonra pastamızın yapımına başlayabiliriz. Önce tenceremize bir adet yumurtayı kırıyoruz. Üzerine 1 litre sütü, 1,5 su bardağı toz şekeri, 2 çorba kaşığı nişastayı, buğday nişastasını, 3 çorba kaşığı unu ve 2 çorba kaşığı kakaoyu ekliyoruz. Malzeme pürüzsüz kıvam alana kadar soğuk olarak karıştırıyoruz. Artık karışımımızı orta ateşli ocağa yerleştirebiliriz. Şimdi sürekli karıştırarak kıvam alana kadar pişiriyoruz. Karışımımız koyulaşmaya başladı. Şimdi vanilyayı ve tereyağımızı ilave edelim. Şöyle birkaç tur karıştırdıktan sonra zaten yağ eriyor ve ateşi kapatıyoruz. Biraz şöyle buharı çıksın ve küp küp doğradığımız kayısıları ilave ediyoruz. Son olarak da birkaç parçaya böldüğümüz bebe bisküvilerini ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi sıcak karışımımızı ıslatmış olduğumuz, biz böyle bir kelepçeli kek kalıbı kullanıyoruz ama herhangi bir kap olabilir. Boşaltıyoruz üzerine.
Kaşığı ıslattık ve arkasıyla üzerini düzeltiyoruz. Şimdi ilk sıcağı çıktıktan sonra buzdolabına yerleştiriyoruz. Ama mutlaka en az bir gece bekletmemiz gerekiyor. Ertesi günü Hindistan ceviziyle süsleyerek servise sunabiliriz. Bu bölümde oldukça pratik bir pasta tarifi paylaştık. Acemi pastası. Umarım en kısa sürede denersiniz ve lezzetli olduğunu anlarsınız. Şimdiden afiyet olsun.